Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünümüzün konusu tam yedi bin beş yüz Bitcoin'i çöpe atan adam James Howells. Tam yedi bin beş yüz Bitcoin. Bir Bitcoin'in şu an Türk lirası karşısındaki değeri iki yüz altmış dokuz bin lira olması lazım. Gel gelelim James'in hikayesine. iki bin on üç yılında içinde yedi bin beş yüz Bitcoin bulunan belleği çöpe atan Howell, arama çalışmalarına yardım etmeleri halinde diskteki yedi bin beş yüz Bitcoin'in yüzde yirmi beşini belediye meclisine bırakacağını söyledi. Evet arkadaşlar, adam yedi bin beş yüz Bitcoin'i çöpe atmış. Galler'in Newport bölgesinde I T çalışanı James Howells, iki bin on üç yılında içinde yedi bin beş yüz Bitcoin bulunan bir belleği çöpe attı. Bitcoin'in haftalardır rekor üstüne rekor kırmasıyla Howells belediye meclisine yaratıcı bir teklifle gitti. Howells arama çalışmalarına yardım etmeleri halinde diskteki yedi bin beş yüz Bitcoin'in yüzde yirmi beşini belediye meclisine bırakacağını söyledi. Bitcoin şu an yaklaşık otuz yedi bin dolardan işlem görüyor. Bu da elde edilmesi planlanan miktarın iki yüz yetmiş beş milyon dolar değerinde olduğunu gösteriyor. Belediye meclisine teklif edilen miktar ise yetmiş bir milyon dolar. Ancak kişi başı olarak hesaplandığında teklif edilen meblağ devede kulak kalıyor. Zira şehrin nüfusu üç yüz on altı bin civarında. Howells olayı şöyle aktarıyor. Bitcoin'leri bulup kurtarmam durumunda Newport'a, Newport'ta yaşayan tüm yerel sakinlere dağıtmak için Newport şehrinde yüzde yirmi beş veya elli iki nokta beş milyon euro bağış yapmayı teklif etti. Bu tüm şehir için kişi baklı-, kişi başına yaklaşık yüz yetmiş beş euro ediyor. Ne yazık ki teklifi reddettiler ve bu konuda benimle yüz yüze görüşmeyecekler bile. Newport Belediye Meclisi eğer teklifi kabul etseydi, katı atık sahasında çöp şebekelerine bağlı olarak belirlenen bir alanın kazılması ve bulunan belleğin bir veri kurtarma uzmanına götürülmesi planlanıyordu. Howells Bitcoin'leri nasıl kaybetti? Bu arada arkadaşlar, Howells bir Bitcoin madencisi. dört yıl boyunca Bitcoin madenciliği yapan Howell, Belleği çöpe atmadan önce yedeklediğine emindi. Ancak iki bin on yedide yaşanan ya-, e, yaralanmanın ardından Bitcoin'in fiyatlarının yüz elli dolardan bin dolara ulaşmasıyla Howell yaptığı dikkatsizliğin farkına vardı. Teselli olur mu emin değiliz. Ancak Howell Bitcoin'leri kaybeden tek kişi değil. on sekiz buçuk milyon Bitcoin'in yüzde yirmisi kayıp cüzdanlara ait. Bitcoin cüzdanı kurtarma hizmeti sunan Wallet Recovery Service şirketi cüzdanına ulaşmaya çalışan kişilerden günde yetmiş talep aldığını ifade ediyor. Oh my god. Oh my god. Oh.